Kalbin dışını temizlemek. Kalbin dışını temizlemek. Nasıl temizlemek? Şimdi burada içki içen kimse yok. Haram ya. İçki içmiyorsun. Zina yapmıyorsun. Allah kusurlarımızı affetsin, ufak tefek günahlarımızı. Ama gıybet, yalan, dedikodu, bunlar içkiden daha büyük günah. Ama en iyisini de biz yapıyoruz. İşte kalbin dışını temizlemek bu demek. Kalbin dışını temizlemek, kalbimizi gıybetten, hasetten, dedikodudan, yalandan, kinden, nefretten, ne varsa hastalık olarak manevi hastalık adı altında ne varsa onlardan temizlemek demek. Bu en üstün bir alt derecesi. Ve bu temizliğe kavuşamazsak biraz ahirette işimiz zor olacak. Çünkü diyor ki hadis-i şerifte, kalbinde zerre kadar kin olan, dikkat edin bakın, zerre kadar. Kalbinde zerre kadar kin olan cennetin kokusunu duyamaz diyor Resulullah Aleyhisselam. Kinden kurtulacağız. Peygamberimizi örnek alacağız. Ama biz peygamber sünneti deyince aklımıza ilk gelen sarık, sakal, cübbe, değil mi? Kolay bunlar çünkü ya. Sakalı al. Benim sakalım 5 sene önce bu kadardı. Şimdi kısa. Yarın istersem uzatırım. Sarık var bak kafamda. Sarık da var, cübbem de var. Tabii onunki gibi değil de baksana sırmalı mırmalı. Hava atacağız ya millete. Bir şekilde kolay bunlar yani. Ama zor olanı başarsana güzel ahlak. Peygamber aleyhisselam hiçbir kişiye kin tutmuş mu hayatında? Tutmuş mu? Var mı böyle bir bilginiz? Bir an tutmuş. Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimiz'i Uhud meydanında paramparça görünce, ki en sevgili amcasıydı onun o Ebu Talip'ten sonra. Ve yaşları çok yakındı biliyor musunuz? Aralarında bir ya da iki yaş var. Çok değil. Arkadaş gibi, kardeş gibi büyümüşler ama amcası. Onu paramparça görünce öfkeleniyor, diyor ki bir Hamza'ya karşı diyor 70 kafir öldüreceğim diyor. Ayet var ha bununla ilgili. 70 kişiyi diyor Hamza'ya karşı 70 diyor can alacağım. Yemin ediyor böyle. Ayet geliyor. Diyor ki hayır yapamazsın. Birebir. Anca kısas yaparsın. Şeriatta kısas var ya. Anca kısasa kısas yaparsın diyor. Ama diyor affedersen daha iyidir. Affetmedi mi? Hazreti Vahşi'yi affetmedi mi? Hatta bırakın affetmeyi. Hazreti Vahşi Müslüman olmamıştı. Mekke'de yaşıyordu. Medine'den kaç tane mektup yazdı. Gel Müslüman ol diye. Peygamberimiz yaptı bunu. Merhameti görüyor musun? Ulan benim amcamı öldürdü. Ne hali varsa görsün dedi mi? Paramparça etti. Paramparça. Öldürmedi sadece. Paramparça etti. Gel dedi Müslüman ol. Ebedi cehenneme gitmesine razı olmadı. Mektuplar yazdı. O ona, o ona 4-5 mektup geldi gitti böyle arada.
Kin tutmadı, gördün mü? Sünnet-i seniyeyi gördün mü? Yapabiliyoruz mu biz bunu? Üst komşumuz biraz gürültü yapıp biraz münazara ettik mi? Münakaşa ettik mi? Tamam, selam vermiyoruz. Ya boş ver onu, senin arabayı devamlı park ettiğin yere komşun park etse kavga yapıyorsun ya. Sanki babamın tapulu malı o arabayı park ettiğim yer. Sanki. De benim yerimi işgal etmiş muamelesi yapıyoruz. Biz bu hale geldik. Biraz gerçekleri konuşalım da. Şimdi buraya çıkıp da böyle sevgi böceği gibi, sevgi çiçeği gibi laflar yapsak, değil mi? İşe yaramıyor yani. Hakkı konuşalım. Aynı olalım birbirimize. Eksiğimizi görelim, tamamlayalım. Birbirimizin eksiğiyle uğraşmayalım. Birbirimize kendi eksiğimizden bakalım. Biz bunları yaşıyoruz değil mi? Kendi çocuğuyla küsen anne baba var. Kendi çocuğuna. Kendi çocuğuna. Kendi anne ve babasına küsen evlat var. Kinden dolayı oluyor. Küsmenin, kavga etmenin tek maddesi var. Kin tutmak. Unutmuyor adam. Evladına küsmüş. Sebep? Efendim kavgada annesini tutmuş. Babasına küsmüş. Bana onlarca mail geliyor, mesaj geliyor. Hocam babam benim payımı vermedi. Ben ona hakkımı helal etmiyorum. Bak sanki anlaşma vardı arasında. Tamam, mirasında hakkını yenmişse Allah'tan alacağın kalmış. Niye babana orada uğraştırıyorsun? Çok güzel bir laf var. Hakkınızı helal etmediğiniz insanların ahirette çekeceği cezayı görseydiniz herkese hakkınızı helal ederdiniz. Çünkü vicdanınız el vermezdi. Düşünsene şimdi bana düşmanlık ediyorsun, beni sevmiyorsun. Beni de sevmeyenler var çok hem de. Oo, yediğim küfrün, tehdidin hatta hesabı yok benim. Çok var. Sosyal medyada yani. Ama birbirimizi öfke duyduğumuz insanı bir cehennemde hayal et. Ki hayal bile edemezsin cehennemi. İnan bana zerre kadar hakkını bırakmazsın. Helal olsun. Aman dersin ya. Azap mı görsün bu? Öyle değil mi? Bilmiyoruz işte. Nefsimizle yaşıyoruz.